Gelin hep birlikte İkizler Burcu erkeğini inceleyelim. İkizler erkeği bir an neşeli ve bir anda mutsuz olabilir. Bu yüzden ikizler erkeğini anlamak biraz zordur. Ancak ikizler Burcu erkeği iş hayatına yatkın kişilerdir. Çok çabuk düşünebilen ikizler erkeği çok da çabuk harekete geçebilir. Bu da onların iş hayatında başarılı olmasını sağlayabilir. İkizler erkeği zekidir. Mantıklı hareket eder ve entelektüeldir. Ancak bu zekasını size laf sokmak için kullanırsa yanmışsınızdır. İkizler Burcu erkeği biraz sivri dillidir. İkizler Burcu erkeğinin bir dakikası bir dakikasını asla tutmaz. Bu değişken yapısı partnerini ve çalışma arkadaşlarını zaman içerisinde fazlasıyla yorar. İkizler Burcu erkeği annesine düşkündür. O asi adamı annesinin yanında görürseniz tanıyamayabilirsiniz. Anasının bir numaralı kuzusudur. İkizler Burcu erkeği flört etmeyi çok sever. Bekarsa gözleri fıldır fıldır her ortamda flört edecek birilerini arar. İlişkisi varsa ihanet etmese de bir ortamda küçük flörtlerden çok da geri durmayabilir. İkizler Burcu erkeği sürekli ilişkisinde ilgi bekler ve çocuksu bir yapıda olduğu bir gerçektir. Yanınızda bir çocuk gibi olup onu sevmenizi, ilgi göstermenizi isteyebilir. İkizler Burcu erkeği aşk hayatında ise şöyledir. İkizler erkeği aşk hayatında karmaşık bir görüntü ortaya koyabilir. Ciddi beraberlikten pek hoşlanmayan bir tavır sergilese de sevdiği kadının kendinden uzak durması İkizler Burcu erkeğini o kadına daha çok yakınlaştırır ve çılgına çevirebilir. Eğer ki İkizler Burcu erkeğini etkilemek istiyorsanız ondan biraz uzak durabilirsiniz. İkizler Burcu erkeği kadına sürpriz yapmaktan hoşlanır. Deli dolu aşkı ikizler erkeğiyle yaşayabilirsiniz. Genç yaşlarda çok aşık bile olsa ciddi beraberlik düşünmezler. İkizler Burcu cinsellikte ise şöyledir. İkizler Burcu erkeği sınırları zorlamaktan hoşlanır. Karşısındaki kişiye kendini iddialı göstermek ister. İkizler Burcu erkeği yatakta konuşmaktan büyük zevk alır. Değişkenlikten hoşlanan ikizler erkeği cinsel hayatında da yatakta değişken ve hareketli olmak ister. Cinsel uyum konusunda ise asla sıkıntı yaşamaz.
İkizler Burcu erkeğinin önce zihninin uyarılması gerekir. Zeki kadınlardan hoşlanan bu erkek, onunla yatakta konuşan kadınlardan fazlasıyla tahrik olur. Ona parmaklarınızla dokunabilirsiniz. Geleneksel bir yapınız varsa bu adam sizi en kısa sürede terk edebilir. Onu etkilemek için yeniliklere açık olmanız gerekir. Farklı pozisyonlar denemeli, değişik mekanlarda onunla birlikte olmalısınız. Fantezi dünyası fazlasıyla geniştir. Hayatta her şeyi tecrübe etmek isteyen İkizler Burcu erkeği seks konusunda da öyle yaklaşacak ve her şeyi deneyimlemek isteyecektir. O seks konusunda biraz farklı düşünür. İkizler Burcu'nu etkileyecek bir kadının da ona benzemesi, yeniliklere açık olması gerekir. İkizler Burcu erkeği Kova burcu kadını ile çok iyi uyum sağlayabilir. İkizler erkeğinin seksten beklentisini, cinsellikten beklentisini ancak zeki olan bir kova kadını karşılayabilir. Çünkü kova kadını onu çabuk anlar ve ona istediğini verebilir. Kimseyi duygularını kolay kolay açamayan ve ketum olan kova kadınları ikizler erkeğini yatakta fazlasıyla şaşırtabilir. Ayrıca ikizler erkeği yay burcu kadınıyla da çok fazlasıyla mutlu olabilir. Çünkü cinsel olarak ilk önce zihnen uyarılmaktan hoşlanan ikizler erkeği yay burcunun entelektüel ve özgürlükçü, maceraya düşkün olan tavırlarıyla fazlasıyla tahrik olabilir.